Anadolu folk rock şarkıcısı Hurşit Türkay'ın yazdığı yepyeni Macarca nakaratlı şarkı büyük ilgi gördü. Türkay mutluluğunu ulusal kanalla paylaştı.
Yeni türküyü yazdım ve e, ismini de Török Világ. Biz Türk'üz. Macarca Türkçe olarak koydum.
Anadolu folk rock şarkıcısı Hurşit Türkay, Türk dünyası için bir şarkı besteledi. Şarkısına Makara Nakarat yazdı.
Ee, Anadolu Türk'ü olaraktan türkümüzü yazdığımız zaman ortaya ortak bir nakarat olması açısından Macarca sözlerini yazma e, gereğini duydum ve çok da hoş oldu ve yazdım. Török.
Türkay şarkısını iki bin dört yılında yapılacak Türk Hun Kurultayı için besteledi.
Macaristan e, özellikle sosyal sitelerinde ve müzik sitelerinde e, yapmış olduğumuz klibimiz, parçamız çok, çok müthiş bir şekilde paylaşılmış ve Macarca yorumlar geliyor. E, ve en sonunda şöyle bırakıyorlar: Török Világ, Török Világ, biz Türk'üz diyor yani Macarca olaraktan.
Török Világ, yani Biz Türk'üz. Şarkı çok sayıda kişi tarafından beğenildi.
Hepimiz bir kan karındaş, Oğuz Kağan soyundan geldik. Dedem Korkut söyledi bildik, dört bin yıldır tarihi yazdık. Hey hey. Uygur, Kazak, Gök Oğuz'dan, Kırım, Özbek, Türkmenistan, Azerbaycan, Horasan'dan, gönül gönül çağladık geldik, gönül gönül çağladık geldik. Török vilak mi török vakiyun, török vilak török testverek, török Macar testverek, török török leşavilak, török török leşavilak. Hun Atilla Alparslan'dan, Balemirhan kanından, hayrandur otağından, Török Macar kurultayına hey hey.
Uygur, Kazak, Gökoğuz'dan, Kırım, Özbek, Türkmenistan, Azerbaycan, Horasan'dan gönül gönül çağladık geldik, gönül gönül çağladık geldik. Török vilak mi törökek bakiyun, török vilak törökök testverek, török Macar testverek. Török török lesavilar, török török lesavilar, török török lesavilar, török török lesavilar.